Muhterem efendim, Ashab-ı kiramın her hadisede Kur'an-ı Kerim'in yol göstericiliğine mazhar olduklarını ve her adımlarını Kur'an'ın teşvik ve ikazlarına göre attıklarını görüyoruz. Kur'an'dan her an hayatımıza yön veren bir kitap olarak istifade edebilmemiz hangi hususlara bağlıdır?
Kur'an'dan uzaklaşalı epey oldu bizim. Yani Kur'an'ın ahir zamana ait hadis-i şeriflerde de ifadesini bulduğu gibi Kur'an-ı Kerim okurlar, gırtlaklarından aşağıya inmez. Şimdi bunu da eğer Kur'an-ı Kerim'e karşı bir gurbet sayacak olursanız, bütün bütün onun unutturulmak istendiği devirler vardır. Bir yönüyle belli bir dönemde belki tekvini emirlere bakan yanı itibariyle kapıları kapadık, onların arkasına açılmaz sürgüler sürdük, jaluzileri indirdik, ondan dünyamıza sızan ışıkların önünü kestik. Bir yönü Kur'an-ı Kerim'i tekvini emirlerin kavli şari, bürhan-ı vazi, delaili saatı ası olmasına rağmen biz o iki hakikati birbirinden kopardık. O Allah'ın kudret iradesinden ilim programına göre gelen bir kitaptı. Bu da yeni ilim programıyla Allah'ın kelam sıfatından gelen bir kitaptı. Kainat da bir kitaptır, Kur'an da bir kitaptır. Biz bu iki kitabı birkaç asır evvel, bir manada belki 8 asır evvel, bir manada 5 asır evvel birbirinden ayırdık. Sevgililer birbirine cüda kaldı. Onlar kendilerine cüda kalmadı. Bizim düşünce dünyamızda bir firkat yaşanıyor. Bizim yanlış düşüncelerimiz adeta onları boşadı birbirinden, uzaklaştırdı. Tabiri diğerle bize ait yanıyla ifade edilecek olursa, kalp ve kafa ayrılığına düştük. Talak selase ile değil. Bizim doğuda birbirine kızınca, eşine kızınca 3'ten 9'a derler falan yani. 6 tane de ilavesi var onun. Oysa ki 3 zaten götürüyor o meseleyi. Fakat ilaveli. Biz ilaveli olarak öyle bir talakı selase değil, talakı tis'a ile kalbi, kafayı birbirinden ayırmışız. Evet, bunun sonucu tekvin emirlerle teşri emirler birbirinden koparmışız.
O tekvini emirlerle teşri emirler iç içe girince, iç içe onlar ele alınınca, iç içe müteala edilince bizim hayatı ferdimize de, ailemize de, hayatı içtimaiyemize de, hayatı siyasiyemize de, hayatı idariyemize de taalluk eden yanları var. Oradan alıp bu Kur'an havuzunda, Kur'an potasında değerlendirebileceğimiz çok şey var. Fakat biz bu iki şeyi birbirinden kopardık. Bunun yanında aynı zamanda İslam'ın kalbi ve ruhi hayatına karşı da çok ciddi bir yabancılık içine girdi. Bu çok erken dönemlerde başladı. Dolayısıyla bize izafi ve nispi bir fetret dönemi yaşattırıldı. Kur'an cemaati ama fakat Kur'an'dan haberleri yok. Hadis-i şerif diye rivayet edilen belki sevahitte vardır. Kaynağı şimdi hatırlayamayacağım. Ye'ti alen-nâsi zamanu el-Kur'anu fi vadin ve hum fi vadin. İnsanlar üzerine böyle kapkaranlık bir zaman gelecek ki Kur'an bir vadide, onlar bir vadide. Aradan Amazon geçiyor gibi birbirine ayrı düşecekler. Şimdi bunun daha ileriye götürüldüğüne şahit oluyoruz. Bir gün geldi ki o Kur'an'ın lafzının telaffuz edilmesi bile yasak edildi. Ve henüz ancak dar alanlı bir yerde yapılabiliyor bu. Ne ölçüde resmiyet tanımışlar belli değil. Kur'an kurslarında kaçamak, fakirin Kur'an öğrenmeye çalıştığı dönemde yasaklar çerçevesinde. Mesela burada kesip antiparantez bir resim arz etmek istiyorum. İmamlık odasına dedemin hanından, hanı ile onun arasında bir duvar vardı. Bir hayvan ayağa kalktığı zaman kıçıyla kapatacak bir delik açılmıştı. İmam odasına gelip o hayvanın işte kıçıyla kapattığı delikten giriliyor. Orada hoca millete kaçamak Kur'an okutuyordu. Ben o zamanlar Kur'an öğrenmeye çalışıyordum 4-5 yaşında. Ona rağmen oranın bile jandarma tarafından basıldığını, bu çocukların, minnacık çocukların tüfeklerin uçlarına takıldığını, ahırın, hanın taşlarına çarpıldığını hatırlıyorum. Bu kadarına bile tahammülün olmadığı dönemleri gördü.
Şimdi bu kadar Kur'an'dan uzaklaşınca, bu kadar ona yabancılaşınca, yeniden onu derinlemesine duyma, bizim ferdi, ailevi, içtimai, iktisadi, siyasi, kültürel hayatımıza, psikolojik dünyamıza, pedagojik dünyamıza onu uygulama meselesi böyle birdenbire olacak şey değildir. Ve hala bu tahribat devam ediyorsa, bir kısım ajanlar bizim bu güzel güzide müesseselerimiz içine de sızmışsa, hala o Kur'an değişik şekilde sorgulanıyorsa, hala o sahibi Kur'an olan Resul-i Zişan Aleyhisselatü Vesselam sorgulanıyorsa, hala mucizeleri yerden yere vuruluyorsa, hala günümüze göre bir tarihsellik mülahazasıyla meseleler ele alınıyorsa, şu anda bile ona yürekten yöneldiğimiz söylenemez. Yani çok yabancılaşmışız. Dil açısından yabancılaşmışız, terminoloji açısından yabancılaşmışız, kalbi hayat açısından yabancılaşmışız, yabancılaşma, yabancılaşma, yabancılaşma. Bunlar bize ait şeyler yani. Dolayısıyla çok ciddi bir gayrete vabeste esasen. Bir kere insanların hakikaten o dinin hakkaniyetine inanmaları lazım. O Resul-i Zişan sahibi Kur'an'ın hak bir peygamber olduğuna yürekten inanmak lazım. Allah'ım onun getirdiği o mesajı hayata hayat kılmayacaksan bizim yaşamamızın bir manası yoktur. Hepimizi bir sayhayla Ad kavmi gibi, Semud kavmi gibi canımızı alsan değer eğer onu ikame edemeyeceksek, ruhumuzun abidesini ikame edemeyeceksek, dinin ruhunu yeniden ruhlara duyuramayacaksak yaşamamız abestir bizim. İnanarak bu seviyeye gelerek evvela onun derdiyle oturup kalkmak. Asıl mesele onu duyma. Yani onun için her zaman ölmeye amade bulunma. Onun varlığını varlığımızın asıl gayesi sayma. O yoksa biz gayesiz yaşıyoruz. Başıboş yaşıyoruz demektir. Bu Allah bizi onun için yaratmış. Ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin ve ma uridu en yut'imun. İnnallahu huve'r-rezzâku zul kuvvetil metin. Kur'an-ı Kerim'in beyanına göre hilkatın gayesi, fıtratın neticesi imanı billah, marifetullah, muhabbetullah ve Cenab-ı Hakk'ın değişik tecelli boyunda bir lütfu olarak zevki ruhani, Allah'ın varlığına ve birliğine karşı derinden, yürekten duyulan halis ve aşkı iştiyak. Yaratılışın gayesi bu. Şimdi Allah bunu yaratılışa gaye koymuşsa, biz de bunu değiştirmişsek, bence evvela kendimizle yüzleşmemiz lazım. İhmallerimizi gözden geçirmemiz lazım.
Tamir edilmesi gerekli olan şeyleri tamir etmek lazım. Ve bu asırlarca yapılmış bir tahribattır. Birdenbire bu korkunç iç içe deformasyonları yeniden reforme etmek diyelim, reformaya gerek yok. Yeniden kendi formuna koyma diyelim. Kendi şekline irca etme meselesi hemen birdenbire olacak gibi değil. Hazreti Pir diyor ki asırlardan beri rehnedar olan bir kaleyi tamir ediyoruz diyor. Allah'a iman meselesinin sarsılmasından alın da anne ve babaya karşı saygısızlığa kadar, yuvanın içindeki genel nizamın ve ahengin bozulmasına kadar, bakım yuvalarına annelerin babaların atılmasına kadar, o kadar çok değerleri ayaklarımızın altına almış, üzerinde zıplıyoruz ki, tamir edilmesi gerekli olan şey asır ister. Cenab-ı Hak eki sıradan çok kısa zamanda bu işi lütfedecekse o eki sıra bir lütuftur. Onun rahmetinin enginliğinden bunu bekleriz. Bu meselenin bir yanı, bilinmesi lazım bunu. Yani meselenin eksiğinin, gediğinin bize ait zikzaklardan kaynaklandığını ta İmam Gazali Hazretleri döneminden, ta Fatih döneminden bu yana böyle bir kısım eksikler meydana gele gele teraküm etmiş eksiklerin eksik düşünceli, eksik heyecanlı, kalbi hayatı itibariyle eksik olanların temsilcileri haline gelmiş veya işte öyle bir dünyanın çocukları haline gelmişiz. Bu açıdan herhalde böyle dipten dalgalanmalarla yeniden meseleyi vire bismillah deyip baştan başlatma, her yaşa göre mama, yiyecek, içecek filan, beslenme nasıl düşünülüyor? Aynen öyle kalbi ve ruhi hayatımız adına da öyle bir beslenme vetiresi, süreci, stratejisi oluşturarak herkes kendi çapında bunu gerçekleştirmeye bakması lazım. Ondan sonra Kur'an'ı doğru anlama imkanı doğacaktır. Yani Devr Risalet Penahi'de nazil olan şey, orada içtihada, istinbada, istihraca açık o kadar çok şeyler var ki, oradaki maslahatlardan bir tanesini usulü fıkıh tabiriyle ifade edeyim. Bugün yapacağınız içtihatlara, istinbatlara bir menat yaparak günümüzü aydınlatacak çok şeyler ortaya koyabilirsiniz. Asrımızın insanı başını kaldırdığı zaman hayatı İslamiye'yi içtimaiyede herhangi bir boşluğun görülmeyeceği şekilde bir şey yapabilirsiniz. Fakat evvela bizde o heyecanın, o imanın, onu hayata gaye yapmanın oluşturulması lazım. O düşüncenin bizde canlandırılması lazım. Öyle güçlü bir heyecanın meydana getirilmesi lazım.
Ancak ondan sonra olur o yani. Acaba burada şimdi bize ne diyor bu? Evet, Devr Risalet Penahi'de Ayşe validemize demiş. Bu adamlar iftirada bulunmuşlar. İnnellezîne câ'u bil ifki usbetun minkum lâ tahsebû şerren lekum bel huve hayrun lekum likulli imrin minhum mektesebe minel ism. Acaba bize ne ifade ediyor bu? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin böyle bir imtihanla gözümüzün nuru, başımızın tacı, mübarek annemiz, o evde kadınlık aleminin en büyük muallimesi, muallime-i kübrası diyeyim ben ona. Ona bir iftira karşısında, o mevzuda, dinin kaynağına iftira bu. Efendimizin genel tavrı şuydu. Acaba bu bize ne anlatıyor? Hazreti Ebu Bekir Efendimizin o mevzuda her meselede durduğu gibi o dik duruşu bize ne anlatıyor? Bunun gibi yani yeniden bire Bismillah deyip böyle baştan Elif, La, Mim, Zalikel kitabü la reybe fi hüden lil müttakin ne anlatıyor bize yani? Bu Kur'an-ı Kerim müttakilere bir hidayet kaynağıdır. Potansiyel olarak bir hidayet kaynağıdır. Ona naivciler veya sarfçılar manayı mastarı itibariyle derler. Manayı mastarı şuna derler yani sarfta nasara yansuru nasran, ortada ne nusret vardır ne de bir şey. Fakat işte bu nasarada, yansuruda, nasırunda, mansurunda hepsi o nasran kelimesinden türetilmiştir bu manada. Fakat bu işin bir hakikati yok yani. Bu sadece iştikak adına bir kaidenin adıdır. Fakat orada hasunun bil mastar diyebileceğimiz o meselenin pratik haline gelmesi neden sonra oluyor? اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Gaybe iman etme. O gaybi hakaiki iman etme. O mevcudu meçhule iman etme. O zatı vahdı iman etme. Evsafı celilesiyle onu tanıma. Esma-i Sübhaniyesiyle bir yönüyle onu tebcil etme, takdir etme. Yukimûne salate, namazı dosdoğru kılarlar. İkame. Yec'alûne salate değil, yusallûne salate değil. Namazı mahiyetü nefsül emriyesine uygun bir abideyi ilmi ilahideki şekli neyse onun. İlmi ilahideki şekli, şartları, rükünleri, hudu'u, huşu'u, Allah karşısında konsantrasyonu kad eflehel müminun ellezîne fî salâtihim khâşi'ûn. O müminler kurtuluşa erdiler ki namazı huşu içinde kılarlar. Adeta sıyrılırlar kendilerinden. Adeta bir maiyet duygusu içine girerler. Yukîmûne salate diyor.
Ve mimma rezaknahum yunfikun. Allah onlara ne infak buyurduysa, ne infak ettiyse, mal infak etti, onun hakkını vermek lazım muhtaçlara. İlim infak etti, hakkını vermek lazım. Fikir infak etti, o mevzuda fikir sancısı çekerek, öz beynimizi burnumuzdan kusarak düşüncenin hakkını vermek lazım. Allah insan olarak bir şefkat verdi. İnsanlığı kazanma adına o şefkati son kertesine kadar kullanmak lazım. İcap ederse el öpme, etek öpme, efendiler efendisini onlara tanıtma. İnsanlığın dünyasını aydınlatacak o Kur'an-ı Muciz beyanı insanlara anlatma. Ve mimma rezaknâhum yunfikûn. İcmal geçiyorum. وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا اُنْزِلَ اِلَيْكَ وَمَا اُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ. Öyle kalkıp misyonerlik falan filan değil. Falanla görüştü şu oldu, filanla görüştü bu oldu değil yani. Hakikatına inzal zamanı itibariyle onu temsil eden insanların hayatta olmaları veya ümmetlerinin o meseleyi tam temsil ettikleri dönemler itibariyle sizden evvel inen o kitaplarında inme hakkaniyetlerine veya inmeye bağlı tahrif edilmedeki hakikatlerine inanma diyor yani. Yu'minne bimâ unzile ve mâ unzile min kablik ve bil ahiretüm yuqinun. Ve bil ahiretüm yu'minun da demiyor burada. Yuqinun diyor. Ahiret hakkında da tam bir yakine sahip olurlar diyor. Şimdi bunlar o nazari Müslümanlığın yani o hüden lil müttakin, o potansiyel gücün bir yönüyle realize edilmesi adına önümüze serilen şeylerdir. İcmal bunlar. Bunu arkadaşlarımız, bu işin uzmanları daha derinlemesine ele alıp derinleştirebilirler. Şimdi burada hasılın bir mastar geliyor. Ülaike bak diyor burada. Bu ismi işaret diyorlar filan. Lam lamimat kaf kafi hitap. Yani şu kâmeti yüce böyle nereden bakarsanız bakınız görünebilecek şu müstesna simalar, şu direkşan çehreler, şu abide şahsiyetler var ya, imanla serfiraz, İslamiyetle serfiraz, efendim gaybe imanla serfiraz bu insanlar var ya, bunlar görünmeyecek gibi değil yani. İşte Habibim sana diyorum, şu kâmeti bala varlıklar var ya, alâ hüden min rabbihim ve ulâikemül müflihun. Bunlar Rabbilerinden dosdoğru bir yol üzerindedirler. O pratiğe dönüşmüştür. Nazarinin ifade ettiği şey diyanetle güçlendirilmiş, derinleştirilmiş, o hayatın bir derinliği, bir buğdu haline gelmiştir. Ve ulâikemül müflihun. İlle de bir kurtuluşundan bahs söz konusuysa işte kurtulanlar da bunlardır diyor. Kurtulanlar da bunlar. Şimdi Meseleye bu zaviyeden yaklaşılacak olursa basit, kısaca aklımın erdiği kadar böyle mealini arz ettim şunun için yani. Mesele oradan başlıyor. Yani bir dip dalgalanmayla meseleyi ele almak lazım. İster nesli ceditten meseleyi başlatarak, isterse bir yönüyle dini böyle, dinin bize tahmil ettiği esasları, bunlar nedir, neden ibarettir, bizim için ne ifade ediyor? Meseleyi öyle ele almak suretiyle ta minel cinneti ve nasiye kadar. Allah'ım bütün bunları yapıyoruz. Senin o müstesna, o muhtevası engin, insanı meleklerin önüne geçirecek o mükemmel kitabın, ona uymaya çalışıyoruz ama fakat insü cin şeytanlarından da sana sığınıyoruz burada. Bu ölçüdeki temkine kadar. Kur'an-ı Kerim'i öyle bakma, öyle değerlendirme mevzu. Herhalde ondan sonra işte o ayetleri zamanilikten çıkarırız biz. Her zamanın sesi soluğu haline getiririz. Her zamanın insanına sanki o gün inmiş gibi. Zaten esası odur yani. Sana inmiş gibi okuman. Hazreti Pir de öyle diyor. Diyor ki Allah'tan dinliyor gibi veya Cibril-i Emin'den dinliyor gibi veyahut da Hazreti Sadık-ı Masduk'tan dinliyor gibi diyor. Bunlar bile esasen derecedir. Yani o Hazreti Sadık-ı Masduk'tan dinleme meselesi üçüncü derecede bir şeydir. O zata canımız kurban olsun. Sanki Hazreti Cebrail'den alıyor gibi. Sanki mütekellime ezeliden dinliyor gibi. Şimdi bu ne ifade ediyor size? O mütekellime ezeliden dinliyorsan bu böyle kulak ardı edilecek şey değildir. Bu çok ciddi bir meseledir. Bunu belki bir kelimeyi duyduğun zaman 10 defa aklında evireceksin, çevireceksin. Bütün nöronlarını emanet edeceksin. Hele sen biraz kortekste bekle, ben yeniden sana müracaat edeceğim diyeceksin. Bir dosyayı karıştırıyor, kurcalıyor gibi alıp bir kere daha baştan sona kadar bakacaksın. Onu istiyor yani bu mesele. Böylece yani hayatın ferdi, ailevi, içtimai, idari, siyasi, kültürel bütün alanlarıyla alakalı, tarihimizle alakalı her şeyi alakadar eden çok şey onun içinde bulmak mümkündür. Selefi salihin Allah ebeden onlardan razı olsun. Kendi dönemlerinde mevcut ilimlerin, tekvini emirlerin inkişafının onlara verdikleri imkanları değerlendirmişler. Ortamları ancak o kadarına müsaitmiş.
O gün ne teleskop varmış, ne mikroskop varmış, ne X ışını varmış, ne bilmem fezayı gözetleme adına şunlar varmış. Ama bugün Cenab-ı Hak bunları, bu imkanları bahşetmiş ve bir de duyduğunuz, hissettiğiniz, içinize sindirdiğiniz, içtenleştirdiğiniz bu meseleleri bütün dünyanın dört bir yanına duyurmak için emrinize amade, gözünüzün içine bakan televizyonlar var, internetler var. Mesele daha küçük çapta ve hızlıca ulaşmayı sağlayabilecek telefonlar var yani. Gerçekten sesi soluğu yüreklerimizde heyecan uyarabilecek insanlar seslerini, soluklarını burada söyledikleri zaman Johannesburg'a ulaşabilecek şekilde imkanlar var bugün. Sen burada tuşa bastığın an orada arkadaş senin o tertemiz sesini, soluğunu dinliyor. Şimdi bu imkanları değerlendirerek o sahabiye yetişmek lazım. Hicret-i Seniye'nin 80. senesi bütün Horasan ellerine geçiyor onların. 40. senesi Sindabad'a ulaşıyorlar. Moğollar bozuluyor, kaçıyorlar. Ehnef bin Kays'ın karşısında bozguna uğrayan Moğol orduları, Çinler, Maçinler bunlarla savaş olmaz diyorlar. Evet, o seviyeyi yakalayabilmek için ama kılıçla, kordayla, kamayla, okla, yayla değil, Kur'an'ın elmas düsturlarıyla, tabiatımıza mal olmuş insani değerlerle, inkıta uğramayan temsildeki güçle, her zaman aynı istikameti sergilemekle bütün dünyaya duyurma imkanı var. Fakat başta esas meseleyi kendi aramızda çözmemiz lazım, halletmemiz lazım. Bu ölçüde ona teveccüh olmazsa ve mukabele, o da başımızın tacı. Onun okunmasını hafife almıyorum ben. Camilerde okunuyor, çok güzel. Ama murad-ı ilahi nedir? Makasid-i sübhaniye nedir? Efendimiz bununla neyi anlatmak istemiş bize? O sünneti sahihesiyle neyi anlatmak istemiş bize? Sahabe-i güzidin o güzide hayatlarıyla neyi anlatmak istemişler bize? Bunların uzun boylu, karşılıklı, mukayeseli müzakere yapılmasıyla her zaman duygularımızı, düşüncelerimizi yenileyerek, yeni ufuklara açılarak günümüzün bize yüklediği o sorumluluğu inşallah yerine getirmiş oluruz.